Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar diliyorum. Not ve Bilgi Manyağı kanalına hoş geldiniz. Bugün nükleik asitlerden güzel bir soru çözeceğiz. TYT bazına gelebilir bir soru tarzında çözeceğiz. Bakalım bu yayın Fundamentals yayınlarına çözümlü soru. Bu yayını da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kaliteli sorular içeriyor. Şimdi arkadaşlar sorumuza bakalım. Bu nükleotidin isimlendirilmesinde ifadelerden hangileri doğrudur demiş. A fosfat grubundan bahsediyor. Nükleik asitin tek zincirli olup olmadığını gösterir. Nükleik asitin tek zincirli olup olmadığını göstermez. Bu nükleik asitlere asidik özelliklerini kazandırır fosforik asitler. Bu molekül hem DNA'da hem RNA'da olduğu için bu nükleotidin isimlendirilmesine bir katkısı yoktur arkadaşım. Bunu eledik. B bu nükleotidin hangi nükleik asite ait olduğunu gösterir. Bu pentoz şekerdir. Bu ribozsa RNA ve ATP'nin yapısına katılır. Deoksiribozsa DNA'nın ve ATP'nin yapısına katılır. İşte DNA'nın yapısına katılır, ATP'nin yapısına katılmaz. Riboz sadece RNA ve ATP'nin yapısına katılır. İşte bak burada nükleik asitin isimlendirilmesinde işimize yarıyor. Azotlu organik bazda ise şey var zaten. Adenin, guanin, sitozin üçünde de var. Timin ve urasil bizim hangi baz olduğumuzu bize gösterir. O yüzden bu doğru, bu da doğrudur. Cevabımız Edirne şıkkıdır. Bir daha anlatıyorum. Arkadaşlar bu fosfat grubu tüm gruplarda, tüm nükleik asitlerde bulunduğu için nükleik asitin, nükleotidin isimlendirilmesinde bize katkısı yoktur. Pentozda riboz ve deoksiriboz, RNA ve ATP olduğunu bize gösterir. Azotlu organik baz ise bizim bu timin ve urasil bazı sayesinde RNA mı ATP mi olup hangisinin DNA ya da RNA olup olmadığımızı ayırt etmek için kullanıyoruz. Yani timin ve urasil bu yönden işe yarıyor. Pentoz şekilde riboz ve deoksiriboz, fosfat grubunda herhangi bir şey olmadığı için tüm hem DNA'da hem RNA'da olduğu için bizim işimize yaramıyor dedik. 2 ve 3'tür cevabımız. Güzel bir soruydu. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.